Allah'ın Peygamberi aleyhissalatü vesselam bize önce Kur'an'ı öğretmedi. Lokman aleyhisselam da uyanık bir zat, hikmet ehli. Ben öldükten sonra bu nasihatleri insanlara ücretsiz aktaracak birini yetiştireyim diyor. Ve nasihate kimden başlıyor? Kendi oğlundan başlıyor. Lokman oğluna dedi ki, ona nasihat ederek, vaaz vererek dedi ki, ya büneyye, ey oğulcuğum, ey evladım, ey yavrucuğum, büneyye, la tüşrik billahi, şirk koşma. Kime şirk koşma? Billahi. Sakın Allah'a şirk koşma. Nasihate nasıl başladı kardeşler? Namaz kıl demedi, zikre başla demedi, haramlardan sakın demedi, bir şey söyledi. En önce imandır. Bugün Müslümanların düştüğü en büyük handikap imanı anlayamama. Nasıl inanması gerektiğini bilememe. Herkesin ağzında pelesenk olmuş bir laf. Kur'an'ı neden anlayamıyoruz? Kur'an'ı anlama sorunumuz neden kaynaklanıyor? Bugün en büyük sorunumuz Kur'an'ı anlamaktır diyor insanlar. Hayır hayır. Bu ülkede Kur'an'ı anlama diye bir sorun yok. Bu ülkede 200 tane Türkçe meal yazıldı. 200 tane. 20'den fazla tefsir kitabı var. Her gün hocalar vaazlarda ayet-i kerimeleri tefsir ediyorlar, naklediyorlar. Kur'an ayetleri hakkında makaleler, kitaplar yüzlerce binlerce var. Dolayısıyla bu ülkede anlamaktan bahsetme yanlış olur. Bu ülkenin sorunu ne kardeşler biliyor musun? Kur'an'ın hükümlerini hazmetme problemi. Bizim sorunumuz bu. Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu biliyoruz, iman ediyoruz ama hükümlerini hazmedemiyoruz. Allah'ımız olsun, bir kitabı olsun, peygamber de göndermiş olsun ama benim hayatıma, ticaret hayatıma karışmasın. Benim flörtüme, sevgilimle yazışmalarıma karışmasın. Benim paramı nasıl kazanacağıma, repoya mı veririm, faize mi veririm karışmasın. Benim evlilik dışı, nikahsız zinama karışmasın. Madem bende bu iştah, bu istek varsa, bu şehvet duygusu varsa buna karışmasın, müdahale etmesin Allah, istemiyorum ya. Bu ülkenin en büyük sorunu Kur'an'ı anlama sorunu değil. Kur'an'ı hazmetme sorunu. Hazmedemiyor insanlar. Allah'ın tuvalete giriş şeklimize karışmasına, Allah'ımızın paramızı kullanma şeklimize karışmasına. Para benim diyorsun, ben istediğim yere kullanırım diyorsun. Hayır, kullanamazsın. Para benim, istersem tamamını veririm. Veremezsin. Münafıkları kendine güldürecek kadar da verme diyor Allah Teala Kur'an'da. Bak, paranın tamamını dağıtamazsın. Fakir fukara bile dağıtsan. Hayır, münafıklar sana gülmeyecek. Bir miktarını dağıtacaksın. Asgarisi zekat. %2,5 yani 40'ta 1 vereceksin. Bak, Allah senin kendi maişetinle, koşturmanla çalıştığın ve kazandığın paranın nasıl dağıtacağına bile karışıyor ya. İsraf yapamazsın. Evinde zaten 5 tane 10 tane gömleğin var. Yeni gömlekler alamazsın. Zaten gömleğin var. Bak, bu israftır, Allah karışıyor. İşte bu ümmetin, bu ülkenin şu anda en büyük sorunu benim hayatıma müdahale etmesini istemiyorum. Allah'ın hayatıma müdahale etmesini istemiyorum. Evet, sıkıldığım ve sıkıştığım zamanlarda yalvaracak bir ilahım olmasını her zaman istiyorum. Allah'ım kurtar beni bu işten. Bak sağ bacağım kırıldı, işe gidemeyeceğim. Ya Rab kurtar beni. Her zaman bunu söyleyebileceğim bir ilahım olsun istiyorum. Ama işe gittiğim zaman da hangi sitelere girmem gerektiğine karışan ve beni kısıtlayan bir ilahım olmasını da istemiyorum. Ben istediğim yere girebilmeliyim, çıkabilmeliyim ya. İşte bu ülkede sorun bu. Efendimiz Aleyhisselam'ın talebelerinden Cündüb radıyallahu anh Kütüb-i Sitte hadisidir. Mübarek diyor ki, ergenliğimden itibaren Muhammed Aleyhisselam'ın yanında bulundum. Devamlı ondan ilim öğrendim. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam bize önce Kur'an'ı öğretmedi. Bize önce imanı öğretti. Sonra bize Kur'an'ı öğretti. İmandan sonra Kur'an'ı öğrenince bizim Kur'an'la beraber imanımız çok arttı. Bakın, bu Muhammed Aleyhisselam'a en yakın olan olayı bizzat görmüş ve müşahit olmuş olan bir sahabi talebelerinden. Buluğ çağından itibaren devamlı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanında ve bir şey söylüyor. Bize önce imanı öğretti. Biz neye inanacağız? Nasıl inanacağız? Bunun adı imandır. Bunu öğrenmedikten sonra en hızlı bir şekilde inanmamız gereken meseleleri bilmedikten sonra dalmamız, kandırılmamız, sapıtmamız çok kolay.